Hayat bazen insanı en karanlık köşelere savurur. Umudun tükendiği, sabrın sınandığı, kalbin yorgun düştüğü anlar vardır. İşte bu video, yokluğun ortasında vakarını koruyan, açlıkla imtihan edilirken merhametinden vazgeçmeyen bir kadının ibretlik hikayesini anlatıyor. Zeynep'in sabrı, sessiz fedakarlığı ve Allah'a olan teslimiyeti, hiç beklemediği bir anda kaderin nasıl değişebileceğini gözler önüne seriyor. Videoyu izlerken kendinize şu soruyu soracaksınız. Gerçek zenginlik nedir? Altın mı yoksa temiz bir kalp mi? Kocasının cimriliğiyle geçen fakirliğe sabretmişti ve Allah onu aklın almayacağı bir hazineyle ödüllendirecekti. Tuğlaların içine gizlenmiş bir servetle. O uzak köy hikayelerle çalkalanırdı. Ama hiçbiri sabırlı genç kadın Zeynep'in hikayesi kadar tuhaf değildi. Zeynep, kaderin kendisi için neler hazırladığını bilmiyordu. Genç kocası acı bir kazada hayatını kaybettiğinde onu parasız, çocuksuz ve bilinmez bir gelecekle baş başa bırakmıştı. Kalbi kırık bir halde baba evine döndü. Ancak babasının vefatından sonra ev artık erkek kardeşlerinin kontrolündeydi. Onlardan destek ve şefkat beklerken karşılaştığı şey sertlik ve nankörlük oldu. Kardeşlerinin eşleri gece gündüz varlığından şikayet ediyor. Onu doyurmayı israf, evde bulunmasını ise ağır bir yük sayıyorlardı. Zeynep, bir zamanlar baş tacı edilen bir kız kardeşken baba evinde yemek yapan, süpüren, yıkayan bir hizmetçiye dönüştü. Buna rağmen insanların dili ve aşağılayıcı bakışlarından da kurtulamadı. Dondurucu bir gecede kardeşler ciddi bir mesele için toplandı. En büyükleri merhametten yoksun bir sesle sabrımız tükendi. Zeynep artık fazlalık, masraflarından kurtulmak için onu kabul edecek herhangi bir adamla evlendirmeliyiz dedi. Peki parasız bir dul kadınla kim evlenirdi? Kardeşlerin aklına sadece amca Mesut geldi. Mesut kimdi? Köyün tamamında yeryüzünün en cimri insanı olarak tanınan, köyün ıssız ucunda harabeyi andıran bir evde yaşayan, yırtık pırtık giysiler giyen, insanların kümes hayvanlarına attığı bayat ekmek kırıntılarıyla karnını doyuran yaşlı bir adamdı. Zeynep bu kararı duyduğunda gözyaşları kuruyana kadar ağladı. Onlara yalvardı. Bir lokma karşılığında hizmet edeyim, beni gönderemeyin dedi ama kalpleri taştan da sertti. Nikah apar topar kıyıldı ve Zeynep, ölüme sürüklenir gibi yaşlı Mesut'un evine götürüldü. Ne yatak ne örtü olan, rüzgarın duvar çatlaklarından ıslık çaldığı o karanlık ve kasvetli eve girdi. Hikayemizin bu dokunaklı kısmına devam etmeden, bu cimri ihtiyarın genç eşine nasıl davranacağını ve dengeleri altüst edecek sırrın ne olduğunu görmeden önce sizlere şunu sormak istiyorum. Bizi şu an dünyanın neresinden izliyorsunuz ve sizce fakirlik sabrın bir imtihanı mıdır yoksa bir ceza mı? Zeynep, soğuktan korunmak için dizlerini göğsüne çekerek odanın köşesine çöktü. Ev bomboştu. Deliklerle dolu eski bir hasırdan ve üzerinde ihtiyar Mesut'un oturduğu eski bir ahşap sandıktan başka hiçbir şey yoktu. Sessizliği dışarıdaki fırtınalı rüzgarın uğultusu ve yıkık kapının gıcırtısı bozuyordu.
Mesut, solgun fener ışığında çukurlaşmış gözlerle ona baktı. Sonra büyük bir güçlükle ayağa kalkıp düğün yemeğini getirmeye gitti. Zeynep bir an, bu geceye yakışır mütevazı da olsa bir yemek getireceğini sandı. Fakat elinde paslı bir metal tabakla geri döndüğünde dili tutuldu. Tabakta siyah, taş gibi sert, bazıları küflenmiş kuru ekmek parçaları ve yanında bulanık bir su bardağı vardı. Mesut titreyerek yemeği önüne koydu. Titrek eliyle yemesini işaret etti. Bakışlarıyla bunun dünyada sahip olduğu her şey olduğunu, fakirliğin etini kemiğini kemirdiğini ve ona hiçbir şey bırakmadığını anlatıyordu. Zeynep ne bağırdı ne de şikayet etti. Sadece taş kesilmiş ekmeklere baktı. Bir rıza ve teslimiyet bakışıyla baktı. Çünkü Allah'tan başkasına şikayetin insanı küçülttüğünü biliyordu. Ekmeği ısırmaya çalıştı ama başaramadı. Neredeyse dişleri kırılacaktı. Bunun üzerine azıcık suyla yumuşatmaya çalıştı. Büyük bir zorlukla çiğneyerek açlığının sesini susturdu. İhtiyar Mesut onu göz ucuyla izliyor. Daha önce hizmetçilerin ve komşuların yaptığı gibi isyan etmesini ya da kaçmasını bekliyordu. Fakat Zeynep'in şaşırtıcı sükuneti onu hayrete düşürdü. Yemekten sonra söylenip durmak yerine kalktı. Oturdukları yeri temizledi. Eski bezleri düzenleyip yorgun başını rahat ettirecek bir yastık yaptı. Günler ve aylar bu hal üzere geçti. Zeynep gündüzleri oruç tutuyor. İftar için yine o kuru ekmekten başka bir şey bulamıyor. Yaşlı Mesut'a bıkmadan usanmadan hizmet ediyordu. Soğuk suda elleriyle çamaşırlarını yıkıyor. Harabeyi andıran evin duvarlarını tozdan ve örümcek ağlarından arındırıyor. Sanki ölü bir eve hayat üflüyordu. Ona bir eş gibi değil, zamanın hırpalayıp kenara attığı güçsüz bir baba gibi davranıyordu. Köyde onun parası olduğu, sakladığına dair söylentiler dolaşsa da Zeynep o paradan tek bir kuruş bile görmedi. İnsanların sözlerine değil, acı gerçeğe inandı. Derken çok zor bir günde, hiç beklenmeyen bir şey oldu. Zeynep, boğuk bir inleme sesiyle uyandı. Ses ihtiyarın göğsünden geliyordu. Mesut acı içinde kıvranıyor. Yüzü ölülere benziyordu. Bedeni tamamen tutulmuş, elini bile kaldırıp su içecek hali kalmamıştı. Zeynep, önünde hayatla ölüm arasında yatan bu adamı gördü ve yaşadıklarının tüm sertliğine rağmen ne kaçmayı düşündü ne de onu terk etmeyi. Açlık, ihtiyarın zayıf bedenini kemiriyordu. Ama taş kesilmiş ekmek, güçsüz diş etlerinin çiğneyemeyeceği kadar sertti ve evde ondan başka bir lokma yoktu. Zeynep merhamet dolu bir kalple su kabını getirdi. Çalışmaktan kanamış ince parmaklarıyla sert ekmek kırıntılarını ufalayıp suda bekletti. Yumuşatıp kolay yutulur hale getirdi. Şefkatli bir annenin bebeğine yaptığı gibi başucuna oturdu. Yemeği lokma lokma eliyle ağzına verdi. Sabırla yutmasını bekledi. Sonra yüzünü ve ağzını ıslak bir bezle sildi. En ufak bir bıkkınlık belirtisi göstermedi. İşte o kritik anda, alnındaki teri silmek için eli uzandığında Mesut'un bakışlarında garip bir dönüşüm oldu. Çukur gözlerinden yaşlar boşandı. Beyaz sakalını ıslattı. Ekmek kırıntılarıyla karıştı. İhtiyar, acı çekmiş bir günahkar gibi hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. O an Mesut, bu kadının hayatında tanıdığı diğer insanlara benzemediğini anladı. Onun iyiliğinin, hayali bir servete ya da uydurma bir mirasa duyulan açgözlülükten kaynaklanmadığını idrak etti.
Zeynep yoksulluğunu gözleriyle görmüş, aylarca birlikte yaşamıştı ve yine de onu kuduz bir köpek gibi yalnız ölüme terk etmemişti. Mesut, 70 yıl boyunca kalbinin etrafına ördüğü buzdan dağların, onun merhametinin sıcaklığı karşısında eridiğini hissetti. Son gücünü toplayan ihtiyar, Zeynep'in elini beklenmedik bir kuvvetle sıktı. Gözleri tuhaf bir kararlılıkla parlıyordu. Titreyen parmağıyla odanın karanlık köşesini işaret etti. Orada paslı, ağır bir demir çekiç duruyordu. Ardından tekrarlayan bir hareketle duvarı gösterdi. Yatağının dayandığı o çatlamış duvarı gösteriyordu. Zeynep bir an tereddüt etti. Şiddetli acının ihtiyarın aklını karıştırdığını, anlamsız şeyler sayıkladığını sandı. Kendisi gibi zayıf bir kadın, yıkılmak üzere olan bir evin duvarını nasıl kırabilirdi ki? Fakat Mesut'un ısrarlı bakışları ve durmadan tekrarladığı işaretleri ona geri dönme payı bırakmadı. Titreyen elleriyle ağır çekici aldı. Kalbi deli gibi çarparken çürümüş duvara yaklaştı. Çekici havaya kaldırdı ve ihtiyarın gösterdiği yere bütün gücüyle tek bir darbe indirdi. Duvar beklediği gibi sağlam değildi. Dış kabuk son derece kırılgandı ve çekiç değdiği anda sıva ve harç dökülmeye başladı. İşte o an zaman durdu. Fenerin loş ışığında ortaya çıkan manzara karşısında Zeynep'in nefesi kesildi. İncecik sıva tabakasının ardında ne kırmızı tuğla vardı ne de taş. Onun yerine büyük bir özenle dizilmiş saf altından külçelerin muntazam sıraları duruyordu. Parlak sarı bir ışık kasvetli odanın karanlığını yırttı. Zeynep gözlerine inanamadı. Göz kapaklarını ovuşturdu. Yorgun elini o parıltıya uzatıp dokundu ve bunun hayal değil gerçek olduğunu anladı. Duvarın tamamı, aylarca kuru ekmek yerken sırtını dayadığı o yer, aklın almayacağı bir hazineyle doldurulmuştu. Bir köyü bütünüyle satın almaya yetecek bir servet tam arkasında gizliydi. Zeynep şaşkınlık ve hayret içinde Mesut'a döndü. Bakışları binlerce soru soruyordu. İhtiyar, tövbe ve huzur gözyaşlarının karıştığı yorgun bir tebessümle gülümsedi. Ona yaklaşmasını işaret etti ve neden kendini dünyadan mahrum bıraktığını, neden altın dağlarının üzerinde uyuduğunu anlatmak için konuşmaya başladı. Neredeyse duyulmayacak kadar kesik bir sesle hayatının gerçeğini açığa vurdu. Aslında hiçbir zaman fakir olmadığını, ülkeleri dolaşmış zengin bir tüccar olduğunu söyledi. Ancak insanların cebine bakarak yaklaştığı, yüzüne gülüp ölümünü beklediği o ikiyüzlü hayattan bıkmıştı. Bu yüzden dünyadan elini eteğini çekmiş, kalpleri sınamak ve Allah rızası için çıkar gözetmeden davranacak temiz bir ruh aramak için yoksul ve cimri rolünü oynamaya karar vermişti. Yıllarca bu in gibi yerde zillete ve açlığa katlanmış, herkesin kendisinden kaçtığını görmüştü. Ta ki Zeynep gelene kadar. Gözleri yaşlara boğulmuş halde ona, "Seni uzun zamandır bekliyordum kızım" dedi. "Bu eve giren her kadın kaçtı. Sen ise bana sabrettin, benimle kuru ekmeği paylaştın, eziyetimi temiz ellerinle sildin. Bu altın bir eşe miras değil, Allah'ın sabredenlere vaat ettiği ihsanın karşılığıdır." Bu itiraftan kısa bir süre sonra Mesut'un ruhu, Zeynep'in elini tutarken yüzünde rıza ve huzur dolu bir gülümsemeyle Rabbine teslim oldu. Zeynep onu defnetti, rahmetle andı ve ardından bambaşka bir hal ile insanların karşısına çıktı.
Haber köyde yıldırım gibi yayıldı. Kız kardeşlerini zillete satan zalim kardeşler, onun bölgenin en zengin kadını olduğunu öğrenince donup kaldılar. Pişmanlıkla kapısına geldiler, özür dileyip hem gönlünü hem malını istediler ama nafileydi. Allah rızık kapılarını onların yüzüne kapatmış, onun önüne sonuna kadar açmıştı. Zeynep onlardan intikam almadı. Onları vicdanlarıyla baş başa bıraktı ve hazinesini bir cami, yetimler ve yoksullar için bir sığınak inşa etmeye harcadı. Böylece hikayesi nesiller boyu anlatılacak bir ders oldu. Kim Allah için bir şeyi terk ederse, Allah ona daha hayırlısını verir ve zorluklara sabredenin anahtarı mutlaka hayra ve ferahlığa çıkar. Zeynep'in hikayesi bize bir gerçeği bir kez daha hatırlatıyor. Sabır asla karşılıksız kalmaz. İnsanların görmediği, değer vermediği iyilikleri Allah görür ve en umulmadık anda karşılığını verir. Eğer bu hikaye kalbinize dokunduysa, siz de hayatta karşılaştığınız zorluklarda umudunuzu kaybetmeyin. Unutmayın, bazen en büyük hazineler duvarların içinde değil, sabreden yüreklerin içindedir. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bu ibretli hikayeyi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Yeni hikayelerde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.